Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımızda daha iki hafta önce çocuğunun otizm tanısı konulduğunu öğrenen annemiz Burcu Hanım var. Merhaba Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
Teşekkürler. Öncelikle süreç nasıl başladı? Nasıl fark ettiniz bir şeyler olduğunu?
Şimdi e, aslında on, on iki aylıktı, yaşına girmişti. Bir şeylerin farkındaydım yani arkadaşlarıyla oynamıyor, babasına dair kendini temas ettirmiyor. Herkese bir yabancı, sadece ben odaklı. Ondan sonra dedim ki yani hani benim çocuğum bir farklı yani bir, bir, bir şey var, bir anne olarak hissedersin ya. E, bekledim bir süre, e, yine araştırdım. Ee, sonra doktora gittik Antalya'ya. Dedik ki işte evet sizin çocuğunuz otistik. E, hafif orta şekilde derecede. E, biz tabii e, çok zorlandık duyduğumuz zaman. E, eşim zaten kabullenemedi. Doktora defalarca hani soru sordu. Evet bu şekilde mi? Bu tanı doğru mu? E, diye.
Kaç yaşındaydı Timur?
Şu anda bir buçuk yaşında. Şu an on dokuz aylık. E, evet, evet çok erken fark ettik.
Çok erken fark etmişsiniz.
O yüzden çok şanslıyız.
Evet.
E, bir nevi. Sonra dedim işte hani bir eğitim aldırmamız lazım. Yani bir şey yapmak lazım. Buraya başvurduk. Birkaç yeri gezdik tabii, araştırdık. İki haftada bile fark ediyorsun artık hani en azından bir insana temas ediyor, elini tutuyor, dokunuyor. Önceden Timur herhalde böyle bir şey yoktu.
Yani iki haftada bile fark ettiniz.
Evet, iki haftada bile fark ettim.
Peki neler hissettiniz yani? İlk bunu doktordan duyduğunuzda neler hissettiniz? Biraz bundan bahseder misiniz?
Aha. Ya yıkıldım tabii ki çünkü çok güzel bir hamilelik süreci geçirdim. Ee, kucağıma aldım. Ee, çok güzeldi aynen, her şey çok güzeldi.
Her şey çok normaldi.
İşte on dokuz ay oldu ee, ve bu gerçekle yüzleştik. Ee, tabii insan yani zor, kabullenmek çok zor. Sebepsizce yani kelimeler yetmiyor yani anlatmaya. Sürekli ağladık, e, yıkıldık. E, Ama dedik ki yani biz mutlu olursak çocuğumuz da mutlu olur. Ee, bunun için işte çaba gösteriyoruz.
Babası nasıl bir tepki verdi ilk duyduğunda?
Ee, o da tabii çok yıkıldı. Dedi ki en büyük korkum aslında hani bu şekilde hani bir aslında her, hepimiz dedik ya bir engelli adayız ama hani böyle bir çocuğum olmasından çok korkuyordum dedi ve şu an yaşıyorum.
Tabii, tabii.
Ee, yani hepsi benim için, ben şuna inanıyorum. Ee, bu bizim için bir sınav, bu bir süreç. Ee, ve ben bunu eşimle birlikte başaracağım inanıyorum. Ee, tabii bu kurumun da çok etkisi olacak. Ee, yoğun bir şekilde eğitime başladık. Ee, Bakalım nasıl bir süreç izleyeceğiz.
Peki yani bundan şüphelenmeden önce, doktora götürmeden önce etrafınızdan nasıl tepkiler aldınız? Bahsettiniz mi böyle durumdan?
Ee, tabii herkes bir de konuşmuyordu Timur Alel. Mesela şu anda on dokuz aylık ama bir kelime bile söylemiyor. Anne baba bile yok.
Hı hı.
Ee, herkes dedi ki işte geç konuşur. İşte erkek çocukları geç konuşur. Yok işte e, sana çok düşkün olduğu için bu şekilde yabancı e, dediler. Ben biraz işte dört beş ay dedim evet belki haklılardır, bir dinleyeyim. Sonra dedim ki yok ya, hani bir anne olarak bir kalbinde bir nokta var yani.
Hı hı.
Benim çocuğum böyle değil yani. E, bir sorun var yani. O şekilde olunca dedim bir de
Yani aslında kulaklarınızı kapatmanız gerekiyor etrafınızda.
aynen öyle kesinlikle. O dört beş ay bile benim için aslında bir kayıp yani.
Evet.
Yani ne olursa olsun eğer bir anne benim bir çocuğumda bir sorun var diyorsa bence bir taramayı aldırması gerekiyor diye düşünüyorum.
Buraya gelmeye nasıl karar verdiniz? Nursel Özdemir'e gelmeye nasıl karar verdiniz?
Ee, şimdi zaten daha önceden çok takip ediyordum.
Hı hı.
Çocuğuma bu otistik tanısı koyulmadan önce de. Dedim işte yani hani en iyi kurum sanırım burası. Ee, bir gideyim, görüşeyim. Ee, zaten araştırıyordum internetten. Geldim, çok güzel bir karşılama oldu. Ee, çok ilgilendiler. Salih Bey öyle, Ezel Hanım öyle, sizler aynı şekilde. Ee, çok sıcak, samimi bir ortamdı. Dedim ki ben çocuğumu güvenle buraya emanet edebilirim. Ee, o yüzden de buraya karar verdim.
Biz de burada olduğunuz için çok mutluyuz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, peki yani şu anda fark var dediniz iki haftada. Yani daha önce olmayan şu anda olan neler oluyor?
Ee, benim çocuğum mesela gülümsemiyordu. Gülmüyordu yani. Bir anne için en acı verici aslında bu. Sen ne yaparsan yap çocuğun sana gülümsemiyor.
Evet.
Ee, şimdi benim çocuğum bana gülümsüyor. Etrafa gülümsüyor. O gülümseyince her şey daha güzel zaten.
Evet.
Ve e, temasta bulunuyor, dokunuyor en azından bir insana. Yabancılık çekmiyor. Eskiden itiyordu, istemiyordu. Şimdi en azından bir dokun, bir yaklaşım var.
Hı hı. Gözle görülür bir fark var yani şu an.
Hmm, evet. E, ismine daha çok e, bakıyor mesela. Daha güzel, da ilerleyen süreçler daha güzel olacağına inanıyorum kalbimden.
İnşallah.
<laughs>
Şu anda babası ne durumda? Yani kabullendi mi artık?
Evet, babası kabullendi. E, o da bizi çok destekliyor, biliyorsunuz zaten. E,
Yani buradan ailelere ne önermek istersiniz peki?
yani eğer böyle bir şey e, varsa ve çocuğunuzdan şüpheleniyorsanız bence bir kabullenmek başta çok önemli. Kendiniz hani bir tanı koymak için bir çocuk psikiyatristine görünmenizi tavsiye ediyorum. Bu çok önemli bir şey ve çevrenizin desteği, aile desteği, dostlarınızın desteği de çok önemli ve bu süreci atlatıyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizler de bizimle bu tarz deneyimleriniz varsa paylaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorularınızı da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Eğitimle kalın, sağlıkla kalın.